Değerli misafirlerimiz, değerli Ardeşenler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Rize Günleri kapsamında Nalya Altında Sohbetler bölümünde Güzel Ardeşenimizin çok değerli başkanı Enver Atagün'ü konuk ediyoruz. Başkanım hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Hoş buldum Zafer Bey.
Ben de kendimi tanıtayım. Ben de Çiçeği Burnu'nda Ankara Ardeşen Kültür Derneği Başkanıyım. Format gereği başkanımızdan Rize Günleri ile ilgili gözlemlerini ve çok kısa olarak ondan sonra da Enver Atagün kim çok kısa olarak bunu aldıktan sonra sorularımıza geçeceğiz başkanım.
Evet. Her şeyden önce Rize Dernekler Federasyonu'na teşekkür ederek başlamak istiyorum bu etkinliği düzenledikleri için. Ee, bizim yeni dönemde e, bir ay seçilmemizden bir ay gibi kısa bir süre geçtiğinden dolayı belediye olarak, Ardeşen Belediyesi olarak biz de bu etkinliğe katıldık fakat Ardeşen'imizi daha iyi temsil etmek için gerekli hazırlıkları yapamadan daha önce olduğu gibi biz de bu etkinliğe katılmış olduk. Önümüzdeki yıl Ankara'da bu etkinlikle belediyemizi çok daha iyi temsil edecek şekilde tekrar burada olacağız. Ben tekrar Rize Dernekler Federasyonu'na bu etkinlik için teşekkür ediyorum. Kısaca kendimi tanıtayım. Ses kesildi mi yoksa bana mı öyle geldi?
Yo, iyi.
Ben bin dokuz yüz altmış dört doğumluyum. İlkokulu, ortaokulu Ardeşen'de okudum. Liseyi, üniversiteyi Trabzon'da okudum. Geliyor mu ses? Gel, düzeldi galiba. Üniversiteden sonra bir yıl Samsun'da devlet su işlerinde çalışıp oradan İngiltere'ye gittim. altı yıl İngiltere'de kaldım. Yüksek lisansımı İngiltere'de tamamladım. üç yıl İngiltere'de mühendislik yaptıktan sonra bin dokuz yüz doksan iki yılında Ardeşen'e geri döndüm. Ardeşen'e geri döndüğümde Çayeli Bakır İşletmelerinde birçoğunuz biliyorsunuzdur, yabancı ortaklı bir maden işletmesi. Orada işe girdim. on sekiz yıl proje yöneticiliği yaptım. Sonrasında da genellikle madencilik sektöründe uluslararası firmalarda uluslararası projeler yürüttüm. Yatırım uzmanlığı yaptım. Üst düzey yöneticilik yaptım. Son üç yıldır tam zamanlı, tam zamanlı çalışmayı bırakmıştım. Yine ayda dört beş gün uluslararası firmalara proje yönetimiyle ilgili danışmanlık hizmeti sunuyordum. Aktif spor yapan biriyim. Koşu sporuyla, triatlon sporuyla ilgileniyorum. Haftada dört beş gün böyle belli bir yarışları seçip o yarışlara katılmadan önce düzenli olarak antrenmanlarımı yapıyordum. Ee, düşünmeyi, felsefeyi severim. Böyle felsefe olarak bir takım düşüncelerimi kaleme aldığım çalışmalarım vardı. Ee, böyle emekli olmayı kendime henüz erken bulmama rağmen son iki üç yıldır bir emekliliği deneyimlediğim bir e, süreç geçiriyordum. Çok, oldukça da keyifliydi. Açıkçası yani hiç böyle siyasetle daha önce ilgilenmememe rağmen, hiç düşünmedim, düşünmememe rağmen bir Ocak iki bin yirmi dört tarihinde Rize İl Başkanımız, ilçe başkanımız beni telefonla arayıp benimle görüşmek istediklerini söylediler. Gittim, dediler ki ya böyle böyle biz seninle, senin Ardeşen'den, Cumhuriyet Halk Partisi'nden belediye başkanı adayı olarak seni göstermek istiyoruz dediler. Valla yani şaşırdım. Ee, hani hiç düşünmediğim bir şeydi. Ee, dedim hani tamam, ben bir inşaat mühendisiyim, proje yöneticisiyim. Ardeşen Belediyesi'ne gerçekten e, altyapıyla ilgili, projelerle ilgili ciddi destek sunabilecek kapasitemin olduğuna da inanıyorum. Dedim ya beni başkan adayı olarak göstermeyin dedim. Meclis üyesi olarak gösterin ya da yarın öbür gün belediyeyi kazandıktan sonra her türlü konuda danışman olarak aynı desteği ben vermeyi seve seve isterim dedim. Dedim niye beni düşünüyorsunuz? Ya illa senin profilinde daha önce siyasetle ilgilenmemiş, mühendis, bu işleri yapabilecek birine ihtiyacımız var. İlle sen ol dediler. Dedim tamam, hani benim dedim siyasi geçmişim yok. Toplum karşısında nasıl konuşulur, vatandaştan nasıl oy istenir, ben bunları bilmem dedim. Ve kendime de bu konularda hiç deneyimim de yok, güvenmiyorum dedim. Onlar bana güvenme, ben on, ben güvenmesem bile onlar bana güvendiler ve beni bu konuda ikna ettiler. Dolayısıyla hem kendi adıma hem tüm Ardeşen hakkına, e, halkı adına hani ben buradan Saltuk Başkan'a ve Faruk Başkan'a beni bu sürece dahil etmek için ikna ettikleri için hepinizin adına teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Başkanım, Ardeşen otuz yıl sonra farklı bir anlayışın yöneteceği bir belediyecilikle tanışıyor, tanışacak. Önümüzdeki yıllarda Ardeşen'i neler bekliyor? Gençler, çocuklar, kadınlar ve tüm Ardeşen halkı için projeleriniz ve öncelikli projeleriniz nelerdir?
Evet, hani bir Ardeşenli olarak, Türkiye'de yaşayan biri olarak, yani Türkiye'deki genel sorunları, Ardeşen'deki eksiklikleri yani tabii ki bir vatandaş olarak hani görüyordum, farkındaydım ama üç aylık kampanya süresince birebir vatandaşla bu diyaloglarda Ardeşen'in gerçekten neye ihtiyacı olduğunu e, daha iyi değerlendirme fırsatı buldum. Bu sorunlara kampanya süresince ve sonrasında sürekli kafamda çözümler üretmeye ve yani seçildikten sonra hedeflerimizin neler olması gerekiyor, neler yapmamız gerektiği konusunda bir program da oluşturduk. Ben bu programı hani dört ana hedef olarak e, özetlemeye çalıştım. Yani burada da size bunları izah etmek isterim. Birinci olarak Ardeşen'de bizim altyapıyla ilgili ciddi sorunlarımız var. E, bunları çözmemiz gerekiyor. İkinci olarak bizim Ardeşen'de kültürel bir dönüşüme ihtiyacımız var. Toplumumuzun ortak değerleri üzerinde daha sağlıklı, daha sosyal, daha katılımcı, daha yardımsever bir topluma dönüşmek için kültürel bir dönüşüme ihtiyacımız var. Yine bizim Ardeşen'de üretime ve yöresel kalkınmaya ihtiyacımız var. Bunun bir şekilde yolunu bulmak zorundayız. Eğer biz ülkenin genel olarak ekonomisini düzeltmesini, kalkınmasını, genel olarak kalkınmayı beklersek fırsatları kaçırmış olacağız. Bizim yöresel olarak üretmenin ve kalkınmanın yolunu bulmamız gerekiyor. Bunlarla ilgili projelerimiz var ve bütün bu hedeflerimize ulaşmak için bizim gerekli olan üst yapıları tamamlamamız, vatandaşlarımızın sosyalleşeceği sosyal alanları oluşturmamız, işte kültürel, sanatsal etkinlikleri gerçekleştirebileceğimiz binaları yapmamız gerekiyor. Yollarımızı düzgün hale getirebilmemiz gerekiyor. Altyapıyla ilgili birkaç şeye değinmek gerekirse bizim yaz aylarında yüksek mahallelerde su sıkıntılarımız var. Şu anda su temin maliyetlerimiz çok yüksek. Bizim ilave su kaynakları bulmamız ve su maliyetleri, enerji maliyetlerini düşürmemiz gerekiyor. Bizim kanalizasyonla ilgili ciddi sorunlarımız var. Köylerimizin, mahallelerimizin kanalizasyonunu şebekeye bağlayamıyoruz. Mevcut şebekede sızıntılar var. Şu an derin deşarj yapıyoruz ama bir arıtma sistemimiz yok. Arıtmadan deşarj ediyoruz. Bununla ilgili projeler geliştirmeye ihtiyacımız var.
Bizim yağmur sularını toplayıp taşıyıp deşarj edecek bir sistemimiz yok. Bundan dolayı maalesef Ardeşen'de neredeyse bütün binaların bodrum katı su dolu ve bu su alanları ciddi anlamda sivrisinek üretimine neden oluyor. Sürekli olarak lavra sırasında tabletlerle mücadele etsek de geçmiş yıllarda da bu mücadele edilmesine rağmen sivrisinek problemi had safhada. Bunun için uygun çözümler, projeler geliştirmemiz gerekiyor. Altyapıyla ilgili bu problemleri çözmemiz gerekiyor. Bunları çözemediğimiz sürece yani yapacağımız üst yapılar, yollar kalıcı olmuyor. Sürekli yenilememiz gerekiyor. Altyapıyla ilgili e, ciddi projelere ihtiyacımız var. Bu konuda ne yaptık şu ana kadar? E, ben e, kariyerim zamanım süresince de Türkiye'de uluslararası belli başlı mühendislik proje e, firmaları, müşavirlik firmalarıyla diyalog halindeydim. Hani onlarla irtibata geçtim. Bu firmalardan bazıları İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile de e, iş yapıyorlar. İstanbul Bele- Büyükşehir Belediyesi ile diyaloğa geçtik. Hani bu firmalardan nasıl hizmet alabiliriz diye. Açıkçası yarın da İstanbul'da olacağım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde olacağım. Bu konuda da görüşmeler yapıp en azından ilk aşamada altyapıyla ilgili mühendislik çalışmalarımızı tamamlayıp daha sonra bunların yapımı için işte yurt dışından hibe krediler bulabilir miyiz? Yoksa bulamasak bile en azından yapacağımız yolları, yapacağımız yenilemeleri peyderpey büyük pro, yani master projenin çözümüne uygun bir şekilde gerçekleştirecek fırsatları bulmaya çalışacağız.
Teşekkürler başkanım. Başkanım, Karadeniz bölgesi özellikle son yıllarda bir turizm bölgesi haline geldi. Bu konuda ilçenin turizmde daha da ön plana çıkması için projeleriniz ve teşvikleriniz olacak mı?
Evet, yani bizim hedeflerimizin arasındaki üretim ve yöre, yöresel kalkınmanın alt başlıklarından bir tanesi de turizm olacak, olmak zorunda. Hani bu, bu konuda hani biz belediyenin e, organizasyon şemamızı, belediyemizin e, kadrolarını turizmle ilgili bu işleri yürütecek, planlayacak bir turizm şubesi, o konuda yetkin birinin e, hani belediyemizin bünyesinde bu faaliyetleri yürütmesi için arayış içerisinde olacağız. Turizmle ilgili hani benim kişisel olarak genel düşüncem, köyleri de kapsayacak şekilde mahallelerimizin, Ardeşen'in turizm bir master planının oluşturulması gerekiyor. Yani şu an yöremizde turizm son yıllarda ciddi anlamda yeni tesisler yapılarak bir turizm Otel oda kapasitemizi arttırdık ama bu tesislerin birçoğunun yönetmelikler gereği e, ruhsat problemleri var, sıkıntıları var. E, hani bir şekilde belediye olarak belli konularda bizim desteğimiz olacak ama yani yasal yönetmeliklerdeki değişikliklerle ana problemlerin çözülmesi gerekiyor ve bu mevcut problemin büyümemesi için de işte köylerde, mahallelerde hani turizmin ne şekilde gelişeceği, hangi yörelerin turizm, turizm açısından değerli olduğunu tanımlayıp ne kadar bir kapasitesi ve ne şekilde gelişeceğiyle ilgili bir master plan oluşturulabilirse bizim mahallelerdeki, köylerdeki bu yatırımlar için ihtiyacı olan altyapıyı, elektrik altyapısını, su altyapısını, kanalizasyon ve yol ihtiyacını bu master plana göre önceden planlayıp turizm, turizmin yöremizde daha sağlıklı bir şekilde, daha düzgün bir şekilde gelişmesini sağlamamız gerekiyor. Bu yeterli değil. Şu anda bölgemiz turist olarak genellikle Arap, Arap Yarımadası'ndan gelen turiste mahkum durumda. Ee, bizim turizmi çeşitlendirmemiz gerekiyor. Bu kapsamda spor turizmi potansiyelimiz var. Yine festival turizmi ciddi olarak yöremize turist gelmesini sağlayacak etkinlikler. İşte kış turizmine önem vermemiz gerekiyor. Ee, yine yani kayak tesisleri olabilecek potansiyeli var. Ekstrem sporlar, ekstrem kış sporlarıyla ilgili yöremize gelen yurt dışından e, faaliyet gösteren gruplar var. Hani bunların tanıtılması e, turizm e, kapasitesini arttırabilir. Dolayısıyla hani biz alternatif turizm imkanlarını belediye olarak öne çıkarmamız, işte gerek yurt içinde gerek yurt dışında fuarlarda ilçemizi daha çok tanıtmamız ve e, hani hem düzgün bir şekilde yatak sayımızı, konaklama ve e, tesislerimizi e, geliştirmemiz ama yine bunların alternatif turizm alternatifleriyle çeşitlendirerek turizm potansiyelimizi daha üst seviyeye çıkarmamız lazım.
Teşekkürler başkanım. Kent estetiği konusu Ardeşen'in adeta kanayan bir yarası. Bunun için planlarınız neler? Ardeşen'de fark yaratacak bir yapılaşma, kentsel dönüşüm projeleriniz var mı başkanım?
Evet. Bir kere şunu söylemek gerekiyor. Ee, yani geçtiğimiz beş on yıl içerisinde e, olması gerektiği gibi gelişebildik mi? Yani bence yeni yapılarımızda da eksiklikler var. Yani e, hani ben nispeten yakın geçmişte aldığım bir sitede Araba park edecek yer bulamıyorum. Evet. Kaldı ki yani beş metrekare çocukların top oynayacağı bir alan bile yok. Dolayısıyla hani bizim ilk olarak hani yeni yapılaşmaları izin verirken e, olması gerektiği gibi sosyal alanlarıyla, yeşil alanlarıyla e, hani bu e, şehrin büyümesini olması gerektiği şekilde düzenlememiz gerekiyor. E, valla ben biz Ardeşen'e bin dokuz yüz yetmişte taşındık. Hemen e, trafonun karşısında iki katlı bir beyaz evimiz vardı. Hala aynı şekilde durur. O zaman kereste fabrikasıyla çay fabrikası arasında dört tane ev vardı. Yani keşke o zamanlar olması gerektiği gibi yeşil alanlarıyla, sosyal alanlarıyla güzel bir imar planımız olsaydı da kentimiz ona göre e, büyümüş olsaydı. Ne, ne yazık ki o şekilde büyümedi. E, dolayısıyla hani şu an baktığınız zaman e, yani çok da böyle modern bir kent görüntüsü yok e, Ardeşen'de. Dolayısıyla e, bizim bu şekilde hızlı bir şekilde bunu düzeltme imkanımız yok. Ama yirmi yıllık, otuz yıllık, elli yıllık e, ihtiyaca göre şehrin ne şekilde gelişebileceği, hangi bölgelerde artık mevcut yapıların ekonomik ömrünü yitirmiş, nerelerde kentsel dönüşüm fırsatlarının olduğunun değerlendirerek hani oralar için projelerin hazırlanması gerekiyor. Bununla ilgili çalışmalar yapıyor olacağız. Ama daha da öncesinde özellikle şehrin ana girişlerinde ve ana arterlerinde dış cephelerdeki bozuklukları nasıl düzeltip yani en azından belli bir bölgede bu görsel kirliliği düzeltebilirizin arayışı içerisinde olacağız. Ee, hani bunlarla ilgili planlarımız olacak. Ama şunu söyleyeyim, yani şu an e, hani daha önce belediyecilik yapmamış, hatta bir kamu görevi bile almamış biri olarak ve e, hani ciddi bir miktarda ekonomik olarak bir dezavantajlı bir konumdayken e, hani şu an işte şunları şu tarihe kadar yapacağız gibi e, sözler veremiyorum. E, dolayısıyla yani bizim en az bu yıl içerisinde durumumuz nedir? Nasıl e, işte ne bileyim e, ilave kaynaklar bulabiliriz? İsraf olan konuları nasıl önleyebiliriz? Ne kadar bir bütçe yaratabiliriz'i bir anlayıp yani önümüzdeki yıllar için e, hedeflerimizi daha net bir şekilde ortaya koyup e, planlarımızı ona göre yürütmeyi hedefliyoruz.
Teşekkürler başkanım. Başkanım, Ardeşen'imizi yaşayan bir Ardeşen durumuna nasıl getireceğiz? Tüm Rize'nin ilçelerinin gençlerini, Pazar Belediye Başkanımız burada yoksa, e, pazardaki zengin gençleri Ardeşen'de para harcamaları için nasıl çekeceğiz? E, Bir destinasyon merkezi nasıl yaratmayı düşünüyorsunuz?
Şimdi işte bizim hedeflerimizin, önemli hedeflerimizden bir tanesi de e, üretim ve yöresel kalkınma. Evet. Şu an e, hani bununla ilgili e, hani demin yani genel olarak değindim, e, hani turizm e, iyi bir alternatif. E, hani turizme önem vermemiz ve turizmden elde ettiğimiz geliri artırmamız gerekiyor. Ama bizim bir diğer önemli potansiyelimiz, bir tarım potansiyelimiz var. Yani şu anda sadece e, hani e, ticari anlamda sadece çaydan bir gelir elde edebiliyoruz. Ama çayın dışında e, hani bizim böyle köylerde e, işte ne bileyim birçoğumuzun işte on beş yirmi dönüm arsası olan, baba evi olan, eskiden bir ahırı olan, baktığınız zaman çayın dışında hayvancılık, işte ne bileyim kümes hayvancılığı, işte sebze, meyve yetiştiriciliğinin yapılabileceği böyle bir potansiyelin olduğu arsalarımız var. Ama şu an bunlar e, hani o anlamda kullanılmıyor. Yani benim en önemli projelerimden bir tanesi bir model, modern bir çiftlik oluşturabilmek. Bu çiftlikte modern teknolojiyle işte beş altı tane büyük baş hayvanın, atıyorum elli altmış tane e, kümes hayvanının, sebzenin ve meyvenin yetiştirilebileceği ve hani bu ürünlerin e, hani gerek yöresel gerek ülke çapında pazarlanabileceği tesislerin kurulabileceği, bu tesislere işte arsa sahiplerinin ortak olduğu bir modelle e, hani yöresel olarak e, üretimi ve e, kalkınmayı e, sağlayacak girişimler içerisinde bulunacağız. Dolayısıyla bizim yani hem üretimde hem kültürel dönüşümde e, sürdürülebilir modeller oluşturmamız gerekiyor. Eğer biz sadece pazardan gelecek gençlere dayanarak bir kalkınma modeli oluşturursak bu sürdürülebilir olmaz. Biz pazardan, Fındıklı'dan, Türkiye'nin her yerinden gençlerimizin Ardeşen'de sağlayacağımız sosyal ortamlarda, kültürel etkinliklerde keyifle gelip bunlara katılmalarını tabii ki bekleyeceğiz ama ekonomik olarak onlara bağımlı olmayacağız. Kendi kendimize yeten, e, üreten e, ve e, kalkınan bir e, sadece Ardeşen olarak değil, oluşturacağımız modelleri belki Doğu Karadeniz birçok yerinde uygulayacağımız, yöresel olarak kalkınacağımız bir model için e, hedeflerimiz o şekilde.
Teşekkürler. Tabii ben e, Pazar Başkanımızı çok sevdiğim, gördüğüm için böyle bir espri yapayım dedim. Başkanım tabii zamanımız doldu, toparlamamız gerekiyor. Başkanım, Tamam. Başkanım, günün sonunda, yolun sonunda Ardeşen dışında yaşayanlar ve Ardeşen'de yaşayanlar, iyi ki Ardeşenliyim, iyi ki Ardeşen'de yaşıyorum diyecekler mi?
Valla benim için en değerli şey ailemdi, eşim ve çocuklarımdı. Yani otuz beş yıllık meslek hayatım boyunca hep onlar birinci derecede ön planda oldular. Kariyerimi, meslek hayatımı hep ikinci derecede tuttum. Ve bu teklif geldiği zaman da yani ben çok kabul etmek istemedim. Çünkü e, ailemi ikinci plana itmek zorunda kalacaktım. Ve onlara sordum. Dedim böyle böyle bir teklif var. Yani e, ne diyorsunuz? Yani ben çok da bu benim içime sinen bir şey değil. Yapabileceğimi, hani tamam katkı sağlayacağımı biliyorum ama dediler ki bunu yapmak zorundasın dediler. Yani çocuklarım bana dedi ki biz Ardeşen'i çok seviyoruz ve Ardeşen'in güzel bir yer olmasını istiyoruz. Eğer senin önüne böyle bir fırsat çek-, çıktı ve bu fırsatı kullanmazsan, reddedersen yani biz yarın öbür gün hakkımızı helal etmeyiz dediler. Dolayısıyla hani ben şunu söyledim onlara: eğer ben bu işi ben bu işi kabul edersem benim için öncelikli şey Ardeşen olacak. Siz ikinci planda kalmak zorundasınız dedim. Tamam dediler. Ben de o yüzden bunu kabul ettim. Ben sadece çocuklarım için değil, bütün Ardeşenliler için, Ardeşen'in çocukları, torunları için Ardeşen'i örnek bir kent yapacağım. İddialıyım, bunu yapmak için geldim.
Evet başkanım, e, keyifli bir sohbetti. E, şu dakika itibariyle kesip yayın kesildikten sonra birkaç arkadaşımızdan soru cevaplara geçebiliriz. Evet, e, başkanımıza soru sormak isteyen mikrofon da verelim lütfen.
Ses. Veysel amcaya mı geliyorsun?
Evet.
Veysel amca size mi? Veysel amca, özür dileyerek sizden önce bir konuşabilirim, bir şey söylemek istiyorum. Başkanım, öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hem size hem Pazar Belediye Başkanımız buradan mı burada?
Teşekkür ederim.
Ben konuşmanızda şöyle dediniz. Bir turizmci arıyorum dediniz değil mi? Kaçkarların eteklerinde, yaylalarda yirmi beş yıl çobanlık yapan, şu anda akademisi olan Haça, Rize Pazar Haçapit Köyü'nden Hikmet Haberal. Ben gönüllü olarak hiçbir talep, hiçbir kuruş istemeden Ardeşen ve Pazar'ın turizmin master planını yapmak için siz ikinizden sadece bir araç, bir de soğan ekmek istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Bizim geçmişimize, C V'mize bakın. Hem Ardeşen hem Pazar'ın turizm master planını gönüllü yapmaya hazırım. Teşekkür ediyorum. Evet, ben Rize Pazar Subaşı Köyü'nden, yani Haçapit eski ismi. Şu anda Kastamonu Üniversitesi Turizm Fakültesi Turizm Rehberliği Bölümü öğretim görevlisiyim. Bakanlığın Tabiat Turizm Master Planlarını yapan kişiyim. Tar- Tabiat Turizmi Master Planını Turiz-, e, Tarım Orman Bakanlığı'nın. Kastamonu Üniversitesi'ne de İhtisas Üniversitesi olması vesilesiyle bizi oraya transfer ettiler. Şu anda oradayız. Her dediğim gibi iki ilçemizin turizm master planına hazırız.